Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonunda şu ses ya. Sonunda şu ses hani. Şu güzel ses. Kameranın mikrofonu değil de şu ses ya hani. Kontrol edeceğim hatta bunu. Her videoda şöyle kontrol edeceğim. Bakayım. Evet, bu mikrofonla kaydediyor. Tamam, her şey güzel. 30 FPS alıyorum. Tamam. Tamam, güzel. Her şey harika. Tamam. Tamam, tamam. Birazcık hafiften bir sinirlendim. Aslında normal sinirlenmem ama birazcık ne bileyim. Çünkü kamera mikrofonu her zaman kaydediyor ve her zaman aynı hatayı yapıyorum ve ben gerçekten devre yapmıştım ya. Hani güzel bir devre yapmıştım. Hatta bakın size tam olarak çalışma mantığını göstereyim. O bölümde bitirememiştik. Şuraya lever'ı koydum. Direkt buraya koydum. Şuraya koyacaktım aslında. Gene ben bir 6 dakikalık bölüm çektim ama bundan sonra o bölümde kamera mikrofonu, o yüzden sildim direkt. Baştan çekeceğim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bunu bitirdim. Oraları suları koydum. Bu kadar yani. Ben buna bastığım zaman böyle geliyor. Sonra buna tekrar kapattığım zaman sular da bitiyor. İşte bu kadar. Her şey harika. Her şey mükemmel. Her şey şükela. Tamam, şimdi bunu yaptık. Tamam tamam, bunu yaptık. Burası niye var ki? Çok gereksiz bir yer yapmışız burada ya. Tamam, bunu yaptık. Bu kadar basit yani her şey. Şimdi yapmamız gereken şey, bir uyuyalım mı? Gece değil, tamam. Bundan sonra yapmamız genellikle redstone yapacağız çoğu zaman. Ben biraz sesleri arttırayım. O bölümü kaç kişi izlemiştir acaba ya? Hani ses kötüydü. Bakayım köylüler gene konuşuyor, merak ettim. <laughs> Bunu seslendiren adam intihar etmiş. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle bu bölümde çok şu monster spawnlara biraz odaklanmak istiyorum aslında da sonradan vazgeçtim ona odaklanmayı. Çünkü onun yakında birazcık birkaç yapı var. Yapabilirim ama güzel durmaz. Daha sonralardan yapacağız bir şeyler ona. Bu bölümde farklı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hiçbir şey aklımda olmadan direkt bölüme giriştim. Direkt giriştim. Bu arada o videoyu izlemeyenler için, çok fazla sesin kötü geldiğini düşünenler için, hani gerçekten de öyle. <coughs> Söyleyeyim. Neredeyse her gün, bazı günler dinleniyoruz ama neredeyse her gün Twitch'te zaten videolarını da koyuyorum. Twitch'te canlı yayın yapıyoruz. 7 gibi başlıyor genellikle, böyle sahura doğru falan gidiyoruz, güzel güzel eğlene eğlene. Öyle güzel güzel oruç tutup sahura kadar girer miyiz bilmiyorum ama genellikle gitmeye çalışıyoruz.
Genellikle erken başlıyoruz çünkü videolara. Şimdi öncelikle ben bunları topladım da gerek yoktu. Neyse, yiyelim bakalım. Melon yiyelim. Buraya pumpkin koyalım şöyle. Üst üste iki tane. Niye bilmiyorum, pumpkinler elimden gitsin diye sonra alırım. Pek de güzel durmadı. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde Nether'a gidiyoruz. Gitmeyelim ya Nether'a. <laughs> Hep bunu geciktireceğim ben, biliyorsunuz değil mi? Çünkü Nether'ı sevmiyorum. Nether'dan nefret ediyorum hatta. Şimdi bu bölümde ne yapalım? Şöyle bir düşünelim. Yapacağımız neler vardı? Ben hemen telefondan kontrol ediyorum. Tamam. Tamam. Telefona yazıyorum çünkü yapacağım şeyleri. Şimdi yapacağımız olaylar arasında bir üçüncü kat var. Ama onu daha sonra yapalım. Daha yeni yaptık çünkü ikinci katı bildiğiniz üzere. Demek geçenki bölümde 44 dakika oldu ya. Hani 44 dakikalık o güzel bölümü de kötü bir sesle yaptık ama hadi neyse bakalım. Şimdi ben bir şeyi kontrol edeceğim öncelikle. Aynen düşündüğüm gibi. Şuradaki zombi etlerini alacağım. Niye alacağım? Bunları yandaki chest'e koyacağım. Çünkü yandaki chest'e bir hopper çekilmedi şu anda. O chest dolarsa alttaki dispenser'larda kalmasın diye olay. Bir de şimdi deneyelim bakalım. Mesela bakalım buna. Alttaki devreye ne olmuş? Çalışıyor değil mi bu devre? Bu devre neyin kafasını yaşamış acaba zamanında? Ha şöyle ya. Dınk dınk. Dınk dınk. O ses gitti. Neyse. Dınk dınk. Dınk dınk. Dınk dınk. Dınk dınk. Dınk dınk. Bunlara gerek yok ya böyle şeyler. Şimdi buradan nasıl çıkarız ki biz ya? Fail oldum. Buradan şöyle çıkarız biz. Çıkarız böyle. Şuraya da sandstone. Niye oraya? Şuraya da sandstone koymuşuz. İlginç. Neyse. Bir dekorasyonu vardı. Şimdi bakalım. Bir itemlar geliyordur. Benim gözüme gözükmedi ama. Dispenser'ları da kontrol ettirecek bana oyun illaki ya. Hopper'larda bir şeyler yok. Tamam. Şu devre çalışıyor mu güzel? Tamam, çalışıyor. Şimdi. Tamam ya, bunda bir sorun yok. Bir sorun olduğunu düşünüyordum ama yok gibi duruyor. Neyse. Selam inek, nasılsın? Şimdi birazcık daha şöyle dolanalım etrafta da sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Hatta şey yapalım. Bu bölümde Cobblestone Generator yapalım mesela. Nasıl? Cobblestone Generator ne zamandır yapmayı planlıyorum. Lavamız var zaten. Bir lava bakıp da güzel bir şey yaparız. Piston var, redstone var, redstone torch var. Her şey tamam. Su alacağız bir de.
Su bizde var. Yeterli var. Hatta ben niye bir lavla kendimi kısıtlıyorum ki ya? Hatta ben niye yanıma blok almıyorum ki ya? Ya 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 ya. Bunu nereye yapalım şimdi? Sensörümüz ne kadar var? Bunu sandstone'dan yapalım bu devreyi. Neden? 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 Şu an aranızda bazı kapan kişiler vardır. Bu neden sandstone'la yapacağımı. Çünkü bu devrenin yapılacak olan bölgesi... Bu ne lan? Neyse. Bu devrenin yapılacak olan bölgesi aslında... Gizli üs. Evet, gizli üssü 3. devre. Gerçekten 30 bölümde falan 3 devre biraz kısıtlı bir şey ama sadece onları yapmadık ne de olsa. Oh be, şu an sesimi güzel duyacağınızı düşünerek o kadar mutlu oluyorum ki var ya şu an. Bağıra bağıra konuşasım geliyor. Bu arada unutmazsam sesi arttıracağım bundan sonra videolarda. Birazcık kısık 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 konuşan bir insanım. Hayatım boyunca hep kısık konuştum zaten. Hı. Hı. Yeah. Siz gelin benim peşimden hadi. Gelin gelin. Gelin hadi, korkmayın. Ben bu devreyi şuraya mı yapsam ya? Burası çok boş kaldı. Ben bunu buraya yapayım en iyisi. Yok ya, şuraya yapayım. Orada yer bol. Şimdi ben bunu buraya sığdırır mıyım? Sığdırır mıyım? Şu bölüme. Sığdırmayayım ya, uğraşmayayım. Oha! Ha! Siz ne yapıyorsunuz orada beyler? Bana bir anlatsanıza durumları. Beyler parti bakıyorum. Siz buradan çıkamazsınız ya. İmkanı yok. Var mı? Var mı bilemiyorum valla. Ben başlıyorum kesmeye. Hayır, aspekt de yok ama pişiririz, bir şey olmaz. Şöyle bir de girelim aralarına. Hop. Atalım dörtleri. Yumurtaları. Ha, güzel. Yeah. Tamam, tavuklar iyi böyle. Bayağı bir topladık. Et. Öyle olması lazım. Bayağı feather da topladık. Siz de ölün. Sen de gel, sen de öl. Ah, güzel. Şimdi ne atalım? Ne atalım? Bir tane kova atılır. Hop. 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 Güzel. Şimdi bu devreyi tekrar kapatayım. Hop, bunu kapattım. Bunu da kapatayım. Tamam, güzel. Bakayım kapandı mı? Kapandı. Claw çalıştırabilirim aslında ama çalıştırmayayım, neyse, boş verin. Şimdi ben bu devreyi şuradan başlatırım arkadaş. Oo, selam.
Bir de ben bunu şöyle içeri alayım da. Güvenli bir yerde dursun. Tamamdır. Şimdi. Ben cobblestone devresini. Bunu niye yaptım ki ben ya? Çok gereksiz bir şey. Kolaya kaçmışım hayvan gibi yalnız ha. Şuraya gel. Aa, hop. Hop. Güzel. Tavuk çıktı lan buradan. Oha, ne oluyor tavuklar? Durun bir. Sakin olun. Ha. Burada tavuklar ne arıyor? Devrede bir şey mi var be? Kısıtlama alanı mı var be? Hani bir açık mı var devrede? Herkes bir aşağı indi valla. Helal olsun. Kaç tane et oldu? Lan da bir durun ya. Ne oluyor? Kaç tanesiniz siz ya? Oradan da kaç tane çıkacak? Ne oluyor lan? Ya abi. Abi bu ne? Ben oraya bakacağım abi. Hiç yolu yok. Abi ya siktirin gidin. Tövbe estağfurullah. Çok ilginç kafalar bunlar ya. Harbiden çok ilginç kafalar. Devre tam burası değil mi burası? Sen ne yapıyorsun önümde ya? Breakdance yapıyor adam ya. Ha şöyle ya. Şimdi hepinizi keseceğim teker teker. Ne oldu yani? Orada yaşasaydınız ne olurdu? Ne biçim girmişler oraya onlar da yani. Bir açtım böyle bütün tavuklar dışarı kaçmaya başladı falan böyle. Devre yaparken bir 64'lük mü oldu? Şaka mısın sen ya? Şu an bir 64 et topladın mı bana ima etmeye çalışıyorsun? Sanırım öyle. Vay be. Güzelmiş. Buradan da ekstra et topladık ne de olsa. Çok ilginç ya. Çok ilginç harbiden. Ama etrafta artık tavuk istemiyorum. Şuraya yapacağım ben ya devreyi. Şimdi bu devre nasıl yapılır öncelikle? Bir dur slime ya sen de. Hop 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 hop. Şuraya da bunları koyarız. Şimdi zaten buraya lavı koyunca iyice şey olacak. Şimdi normal bir şey nasıl yapılır? Bunu hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şuraya şunu koyarsınız şöyle.
Hop. Bunu hop şöyle kırsak iki tane kırılacak tabii. Şimdi mesela buraya bu konulur. Şöyle yapayım. Hop buraya bu konulur. Skyblock'tan biliyorsunuzdur hepiniz. Buraya bu konulur. Sonra bu ortadaki elle kırılır. Niye elle kırılır? Çünkü pickaxe'le kırarsam yanlış bir şey kırarım. Kırılır. Bu obsidian olur sonra. Fail. Neyse durun, bir şey olmaz. Boşuna mı getirdik bu kadar şeyi? Aha güzeldi yalnız bu. Yalnız bu obsidian'ı nasıl kırıyor ya? Bildiğin dalga geçer gibi kırıyor. O değil de ne atacağım ben obsidian için? Hiçbir şey atmam obsidian için. Ne oluyor lan? Gene bu şey. Neyse bu da oldu. Bu da olur. İkili. İyi böyle. Hoş hoş. Neyse. Buraya geldim bu. Hop kıralım. Güzel. Buraya geldi mi? Buraya gelmesi bu ya. Aha! Çok gıcık. Pickaxe'im nerede benim? Sadece Unbreaking 3, Fortune 3 var. Bu daha fazla iş görür. Şimdi buraya şu pistonu getirelim. Hop şuraya piston koyalım. Şuraya redstone dizelim şöyle. Böyle olmaz ki bu. Şöyle olur bu. Ya da bir devreye gerek var mı gerçekten ya hani? Onu düşünüyorum ben. Bence yok ya hani. Burayı da şöyle kapatırız. Burası bildiğiniz şey olur yani. Bildiğiniz bizim için yer kaplasın diye yapılmış bir yer olur. Sonra bu cobblestone generator için daha büyük bir alan yaparız ama şimdilik böyle hani en azından şu duvarı hani kapatayım da en azından bir şey var gibi gözüksün orada gibi anlamında gibi şey gibi şey gibi şey. Onun gibi bir şey. Bir aslında ilginç bir dekorasyon yapmak lazım ama her neyse neyse boşver. Bu arada benim bu kadar sensör yetmeyecek bana çünkü ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben buraya da böyle bir şey çekeceğim. Alan çekeceğim. Yürümek için alan çekeceğim.
O yüzden şuranın üstünü direkt kapatalım biz en iyisi şöyle. Aynen böyle kapatırız üstünü de şimdilik sandstone yetmeyecek. Oraya o alanı çekme nedenim hani burası tam kare olsun diye ya, simetrik olsun diye. En azından burada da gizli bir şeyimiz olmuş olur. Cobblestone generator. Hiç kullanır mıyız bilmiyorum ama hani güzel cobblestone generator taktikleri de var ama bir yeterli bir şey. Şimdilik. Ama şimdilik sadece. Yani sonra redstone'larla falan uğraşa uğraşa jigs bir şey yaparız. Hiç merak etmeyin. Jigs'lik mükemmel. Güzel. Güzel bir şeyler yaparız. Her türlü. Hop şurayı da kapatalım. Buraya yetecek gibi duruyor ama. Hop mesela buradan böyle buraya atlarız. Bunu kırarız. Hop bir tane daha oluşur. Bunu kırarız. Hop olmadı. Kırarız, buraya bir tane koyarız. Tamam. Güzel. Mesela cobblestone toplamak gerekti mi? Hiç gerekmeyecek ama gene de olsun. Bir şekilde burası bize yardım eder. Bu kadar mı? Bu kadar maalesef. Şuradan da şuraya gideyim ben direkt kısa yoldan gideyim. Şimdi uğraşamayacağım. Buradaki yumurtalarımıza bakalım. Hop güzel. Hop güzel. Biz de birazcık takviye edelim. Burada da birazcık olması lazım. Bakayım hemen. Yani burada da bu kadar var. Bu kadar fazla da bu arada şeyimiz de yok değil. Tavuk etimiz. Her iki bölümde bir desek yani bir saat, yani 1,5 saatte, aslında daha kısa sürede de ben biraz geç geldim. Bir saatte yani yarım saatte aslında burayı halledebilirsiniz. Bir şekilde burayı otomatiğe bağlayabilirsiniz. Otomatik öldürme sistemini ama bilemiyorum, ben beceremedim. Yani becermeye çalıştım ama burayı çok bölüm harcadık. O yüzden direkt ben bunu böyle yaptım, bıraktım, gittim valla. Gerek de yok valla o kadar abartmaya işleri. Hem de hiç gerek yok. Biz içerisi full kapalı oldu şimdi değil mi? Aynen kapalı oldu. Burayı da böyle halletmiş olduk işte. Güzel oldu.
Şurayı birazcık daha ışıklandıralım. Okey. Gayet güzel. Burada bayağı bir bizim şeyimiz var. Itemlarımız var aslında. Buraya da bir ara gelmek lazım. Bunları toplamak. Eve getirmek lazım. Burası da simetrik olmadı. Her neyse. Olmayıversin, simetrikte bir şey olmaz. Bir bölümü de simetrik yapmayalım. Şimdi. Hop. Başka yapacağımız ne olabilir? Mesela şu mushroom evlerine ikisi de güzel duruyorlar ya. Fena değiller. Üzerlerine kar falan kaplamış. Hoş duruyorlar. Şuraları açalım da biz bir. Şöyle bir tane torç şöyle. Heh, tamam. Şuradaki ladder'ı kim çalmış acaba? Neyse, problem değil. Oraya bir ladder daha konulabiliyor çünkü. Buralar açık kalsın şöyle. Buraları şöyle koyalım. Buraların önüne bir de tarla yaparız küçük, sadece yani süs olması için. Burası neresi be? Buraları sand koyalım biz. Sen de nereden çalacağız? Onu bilmiyorum ama. Direkt yanından çalmayalım bence yani, saçma olur. Buraları sonra doldururuz, bir şey olmaz. Hop. Bir tane de pistonu feda edelim şimdi. Hop. Pistonu geri aldık. Güzel. Aman kır şunu, niye ben kasıyorum kendimi ya. Ha şöyle. Sonra da sen de geri alırız. Buradan fırlatırız. Bu kadar. Bu bölüm biraz kısa oldu arkadaşlar ama bu bölümü de burada bitirelim. O zaman arkadaşlar videoyu subscribe etmeyi, video değil kanalımı subscribe etmeyi, video likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.